Yaşasın ahirette. Bu dünya yalan dünya, asat dünya hayırlı getirsin. Ne diyeyim gülüm? Sayın Erdoğan'ımıza, Sayın Emine Hanım'ımıza, Sayın Bakanlarımıza hepsine selam bırak.
Hmm. Melom, ben seni çok özledim bugün. Ne yapıyorsun? Hı? Hı. Gel. Hı, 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 hı. Şımarıyor, şımarıyor bana. Ne yaptın babam? <laughs> Hmm. Bugün Melo'yla hiç görüşemedik. O kadar özlemiş ki beni. O kadar özlemiş ki. Gel, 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 gel.
Yıllarca unutulmayacak anılar biriktirdiğiniz, bir arada eğlendiğiniz.
Geç hadi geç. Melo. Baba, baba. Ben seni çok özledim bugün babam. Ben evden giderken niye baba, baba, baba <laughs> bağırıyorsun? He? Ben evden çıkarken kapıyı kapatıyorum, dış kapıyı. Arkamdan baba, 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 baba. Sonra tekrardan eve geliyorum. Sonra bir daha böyle seviyorum. Böyle. Öpüyorum onu. Ondan sonra tekrar gidiyorum. Melo, ben giderken neden baba, baba, baba diyorsun? He? Niye baba, baba diyorsun?
Garanti B B V A'ya taşıyanlar iki bin liraya varan promosyon.
He?
Emekli yakınını getiren
Eve geldiğim zaman da ama beni ısırıyorsun baba. <laughs> Bir tane daha öpeyim. Dur dur lütfen dur. Ben seni aslında böyle tutup da öpeceğim ama. He? Oh.